Herkese merhaba, ben dermatoloji uzmanı doçent doktor Zennure Takcı. Bugün sizlere sivilce tedavisinde gene çok sorulan, merak edilen bir tedavi yönteminden, fraksiyonel lazer tedavisinden bahsedeceğim. Sivilce izi tedavisinde günümüzde daha çok fraksiyonel lazer tedavilerini tercih ediyoruz. Ablatif lazerler, daha doğrusu deriyi daha derinden soyan, daha agresif cerrahi lazerler e, günümüzde çok tercih edilmiyorlar. Çünkü ciddi e, işlem sonrası bakım gerektiriyor e, ve e, yaklaşık iki haftaya kadar uzayan e, sosyal hayattan izolasyon gerekebiliyor. O, ancak günümüzde e, büyük kısım, çoğunluğumuz e, çalışmakta, işe gidiyoruz. Öğrenciler okula gidiyor. O yüzden iş hayatından, sosyal hayattan, eğitim hayatından alıkoyan, ara vermeyi gerektiren tedavi yöntemlerini günümüzde sıklıkla tercih etmiyoruz. E, sivilce izi tedavisinde e, daha çok fraksiyone karbondioksit ya da fraksiyone erbiyum yak lazerleri tercih ediyoruz. Günlük pratiğimde ben fraksiyone karbondioksit lazeri şu anda kullanıyorum. E, bu tedavide e, fraksiyone denmesinin nedeni e, tamamen e, deri yüzeyinin tamamında bir hasarlanma yapılmıyor. Noktasal şekilde e, mikro hasarlanmalar oluşturuyoruz ve hasar alanları arasında normal sağlıklı deri adacıkları bulunuyor ve bu sayede de e, iyileşme dönemi çok daha hızlı gerçekleşiyor. E, fraksiyone karbondioksit tedavisinde e, enerjileri değiştirebiliyoruz. E, karşımızdaki izin şiddetine, hastanın ten rengine, içinde bulunduğumuz mevsim gibi birçok faktöre göre e, hem atış sıklıkları ya da kullandığımız enerji değişkenlik gösterebiliyor. Lazerli tedaviler öncesinde cildi temizliyoruz. otuz ila kırk beş dakika süresince lokal anestezik krem uyguluyoruz. İşlem yaklaşık yirmi otuz dakika sürmekte. Kullanılan enerjiye göre işlem sırasında hasta yanma hissedebiliyor. Tedavi sonrasında P R P, nem aşısı gibi farklı tedaviler ile kombinasyonlar uygulayabiliyoruz. Burada fraksiyone karbondioksit sonrasında hastaların en az dört beş gün ciltlerine ciddi bakım yapması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Çok iyi güneşten korunulması gerekiyor. Çünkü işlem sonrası deride koyuluklar, kahverengilikler, lekeler oluşabilir. O yüzden güneşten korunulması çok önemli. Bu dönemde mikrop kaptırmamak için antibiyotikli yara bakım onarım merhemlerini genellikle tercih ediyoruz. Eğer uçuk probleminiz var ise yüzünüzde, ağız çevresinde tekrarlayan uçuklarınız tedavi dönemin yakın dönemde Atak geçirdiyseniz o dönemde lazerli tedavileri yaptırmamanızı tavsiye ediyoruz. Sık uçuk geçiren bir kişiyseniz bunu hekiminize muhakkak belirtin. E, lazer tedavisi öncesinde uçuk engelleyici birkaç gün süreyle ağızdan hap tedavileri verebiliyoruz. Fraksiyonel lazer tedavisini e, genellikle e, ayda bir ya da bir buçuk ayda bir şeklinde üç dört seans uyguluyoruz. E, tedavi sonrasında e, daha pürüzsüz, parlak, e, sıkılaşmış gözenekli e, ve e, çukurlanmaların azaldığı e, ciltlere kavuşulması hem hastayı hem de hekim olarak bizi oldukça mutlu ediyor. E, umarım videodan istifade etmişsinizdir. E, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. E, bilgiyle kalın, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.